Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Anadolu Efes'i inceleyeceğiz. Efes'te son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Efes tarafında gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir yükseliş trendi, klasik yükseliş trendinden sonra da bir düşüş trendimiz var ki burada da bir ikili tepe oluşmuş. İkili tepenin destek noktasının kırılmasıyla da birlikte satışlar hızlanmış. Zaten burada hem ikili tepe hem de EMA'ların mumların aşağı yönlü kırmasıyla satışların derinleştiğini görüyoruz ki ters flama diye de tabir ettiğimiz formasyon şeklinde de bir ilerleme gerçekleştirmiş. Devamında da burada bir ikili dip oluşmuş. Trend çizgisinden de tepki gelmiş ayrıyetten de. Trend çizgisi burada fiyatları tutmuş. Buradan oluşan alımlarla birlikte trend kırılmış arkadaşlar. Hatta EMA'ların üstüne çıkmayı da başarmış ki 55 seviyesine kadar yükselmiş. Şu anda ancak 55 seviyesinden bir miktar iki tane satıcılı mum görüyoruz. Bugün ve dün tamamen satıcılı bir seyir izliyor şu anlık. Fiyat da 54 seviyesi arkadaşlar. Kısa vadeci arkadaşlar burada şu şekilde bir işlem yapabilir. 53.20 var. Yakın destek noktamız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Pardon. 52.70 seviyesi. Eğer 52.70 seviyesi kırılmazsa, yani bu EMA aşağı yönlü geçilmezse burada bir risk alınabilir ki 60 ve 65 seviyesinden satış yapmak için. Ancak kısacı trade eden arkadaşlar 50-15'i de burada stop yapmayı ihmal etmesin. Uzun vadeli arkadaşlar da burada izleme listesini alabilir. Düşüşlerin devam etmesi durumunda 52.70'in kırılmasıyla birlikte 50-15 ve devamında da 46-55 destek noktaları takip edilebilir ki buralardan da kademeli alımlar yapılabilir arkadaşlar. Anadolu Efes'in temettü de verdiği düşünürse şunu da göstereyim hemen. 1.91 bir temettü ödemesi gerçekleşecek. 23.05.2023 tarihinde temettümü alırım. Devamında da yükselirse satarım diye düşünen arkadaşlar isterlerse düşüşlerde alır, isterse geri çekilmelerde bu EMA'nın kırılmasıyla takip listesinde kademeli alımlar yaparak güzel bir ortalamayla yola çıkabilir. Burada kısacılar için dedim 52.70 kırılmazsa buradan risk alınabilir ve 60 devamında da 65 seviyesinden satılabilir. Uzun vadeci arkadaşlara kesinlikle 60 seviyesinin geçmesini beklemeli. 60'ın üstünde 65 direnci var. Direncin üstü de en son zirvedir arkadaşlar. En son zirvenin aşılmasıyla da birlikte o zaman 82 seviyeleri burada hedef fiyat olacaktır. Uzun vade için söylüyorum arkadaşlar. Tekrar edeyim isterse kısa vadeci arkadaşlar 52.70 seviyesi kırılmazsa, yani EMA'lar aşağı yönlü geçilmezse buradan risk alınabilir. Buradan alacak riskle beraber 60 ve 65 seviyelerinden satış yapılabilir. Uzun vadeci arkadaşlar da satışların burada devam etmesi durumunda, negatif baskının aşağı yönlü sürmesi durumunda 50-15, 52-70 ve 46-15 seviyelerinden kademeli alımlar gerçekleştirebilir. Uzun vade içinde burada 60'ın üstü fiyatlamalar lazım. 60'ın üstünde de 85 yani en son zirvesi hedef olacaktır. Onun üstünde de 82 uzun vade için hedeftir arkadaşlar. Efes tarafı bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.